Merhaba arkadaşlar, Yiğit oyun başında geri döndüm. Kanala <clears throat> uzun bir aradan sonra geri döndüm. Kanaldan ayrılmamın sebebi <clears throat> Mobizen arkadaşlar girdiğim zaman <clears throat> hiçbir şey yapamıyordum. Yani ne bileyim işte video açamıyordum veya yükleyemiyordum. Sonra da Record Diablo'ya geri döneyim dedim. Ve döndüm de arkadaşlar. İlk bölümümüz Slither.io ile başlıyor arkadaşlar. İşte böyle arada bir mallıklar yapıyorum ama. Ama arada bir de pro mallıkları yapıyorum abi. Pro mallıkları ne lan, neyse. Arkadaşlar bir de son zamanlarda bilgisayarda oyun oynamaya yatkınlaştıydım. Bunun nedeni ise işte yeni çıkan oyunlar arasında Rust diye bir oyun var arkadaşlar ve çok popüler oldu. Popüler ne lan? Allah'ım neyse dur söyleyemedim. İşte çok ünlü bir oyun oldu. Neredeyse bazı YouTuber'ların kanalında çok büyük bir şekilde oyun oynanıyor arkadaşlar. Dediğim gibi işte kanala geri döndük. Herkese merhaba. Al işte. İşte mallık dediğim bu. Tamam biliyoruz biliyoruz oyun bizde de var. Neyse arkadaşlar mallık dediğimiz budur işte. <laughs> Şimdi en son arkadaşlar 21.167 skor yapmıştım. Öyle arkadaşlar bir de işte skinleri size göstereceğim. Hangisini daha çok beğenirsiniz onu yorumlara yazarsınız. En çok hangi skin beğenilirse onunla oynayacağım bir gün. Ondan sonra işte video attığımda öbürküsüyle öyle. Arkadaşlar bir tane Amerikalı var. İşte böyle var. Almanya bayrağını çok beğendim. Şöyle geçiyorum arkadaşlar. Buna böyle şey var. Bu aslında Brezilya'ya benziyor. İşte böyle <laughs> çiçek bir şey var. Bu benim eskiden favorimdi arkadaşlar. Favorite. <laughs> Neyse İngilizceydin. Bu çok egzotik bir şey. Bu bak bu yorumlara girmeyecek. Bunu yorumlarda istemiyorum. Sonracıma işte böyle parıl parıl olanlar var. Parıltısı az olanlar var. Her şekilde var yani. Böyle arkasından ateş şeyi çıkandan yumruk ve Play Store'dan var. Şimdi arkadaşlar benim tahminlerimce en çok beğeni alacak ya bu olacak Ya da şunlardan bir tanesi olacak. Ya da gökkuşaklı olacak veya bu da olabilir arkadaşlar. Adamı niye Efe koydunuz dersiniz. Adam aslında Yiğit Efe ama. Neyse şimdi oha. Evet arkadaşlar, şu an müthiş müthiş bir şekilde büyüklüğe sahibiz. Hador sen de yiyeyim. Hador sen de yemek istiyor. Gel lan buraya. Oğlum bak, burada karşında Slitherio'da birinci olan birisi var. Lütfen adam gibi dur. Evet. Arkadaşlar bu arada Steam'de yaz indirimleri olmaya oluyor. Bilgisayarı olan arkadaşlarımız Steam'e bir göz atabilir. Mesela Rust 15 liraya düştü. Ark Survivor galiba 21 liraydı son baktığımda veya 29 da olabilir. Tam hatırlamıyorum. Kesin mal gibi şu an öleceğim he. İçimden bir his söyledi. Anam. Neyse. Bak kesin mal gibi bir tane bebeği öleceğim ha. Aa, öldürdüm lan. Hislerim bu yöneydi ama. Arkadaşlar dediğim gibi artık kanala yeniden döndüm. <clears throat> Bundan sonra videolar gelecek. Minecraft eğer çok izlenirse o gelecek. Gürkan'la oynamamı isteyenler <clears throat> de yorumlara yazsın. Gürkan'a da söylerim ben. Bir şekilde anlaşırız. Telefonu var, merak etmeyin yani. Çık çık. Niye çık çık yaptım hiçbir fikrim yok. Allah'ım. Arkadaşlar Rust'ı indirenler server'a gelebilir. Bir tane server buldum. Onda fena bir şekilde kasıldım. Silahlarım var işte. Yani Rust'ı çok oynayanlar gelebilir. Yani beni sevenler, Rust'ı çok oynayanlar buyurup gelebilir arkadaşlar. Hiçbir şekilde sıkıntı yok. Birazdan göstereceğim. Ne oluyor lan apartmanda? Apartmanı yıkıyorlar arkadaşlar. Apartman yıkılıyor. Altında kalacağız. He, direkt ye zaten eşek. Arkadaşlar skor. Lan dur. Elimden skoru göremiyorum. Lan! Oha. Abi gidiyor zannettim. 6 6 lan. Ne oluyor oğlum? Oha. <laughs> Arkadaşlar şu an birisi bana hack diyebilir ama şu kafamın yanında abi kafam çok şişman oldu. Başka bir şeye bakıyordum. Vallahi başka bir şeye bakıyordum. Neyse arkadaşlar, bu da öyle bir duyuru videosu olsun. Bu arada Record Diable'den çekiyorum, farkındasınız.
Arkadaşlar bu tür oyunlarım var. Hangisini isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Bu Empire dediği oha diyorum da mı yap yap da mı çıkmıştı? Tamer şey olmuştu, sultan olmuştu. Fırat da marketçi olmuştu. Abi çok komikti, neyse. Onu izleyebilirsiniz. Allah'ım boğazıma girdi. Açıklama kısmında olur o videonun yazılışı. Bir de şu oyunlardan hangisini istiyorsanız onu yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada Minecraft'ı indirmeyi bilmeyen arkadaşlar için onu da gösterecek vaktim oldu arkadaşlar şu anda. Lan bu neyse artık. Şuraya gir, buna tıkla. Vaktim varken göstereyim arkadaşlar. İnternette Minecraft P işte hangi sürümü indirmek istiyorsanız yazın, ben bilmiyorum. Hangi sürümü artık indirirseniz indirin, bana ne. Ben mi sizin önderinizim? Ben 14.0'ı tercih ediyorum. Bana sorarsın. Yalnız oraya ben niye virgül koydum? 0 A B K oyun cılıp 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 cılıp. Abi düşünsene, İngilizce dersindesin. Hoca sana at ilerledi işte. Sonra geldi bir tane nehire. Geldi su içti dediğini düşün. Bir tane çocuk da kalkıp horse dı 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 <laughs> cımbırla. Tövbe tövbe, aklıma cılıptan geldi, arkadaşım anlatmıştı. Hadi be gülüm. Vakit kalmayacak. Zaten 15 dakikaya çekiyor şu Roko'ya Doeple. Saatimden tutuyorum zaten. Hadi gülüm hadi. Neyse işte arkadaşlar. Buna basıyorsunuz. Aha. Dur geldi, dur. Kendine gel. Sakın çıkma. Lan sakın çıkma. Şurada YouTube'da ilk defa geldik şuraya. İlk defa değil. İkinci defa geldik lütfen. Al işte. Neyse arkadaşlar, öyle şey çıkıyor işte. Ondan sonra yalnız record yapmayı kapatmayalım. Ondan sonra da orada size şey yapıyor. Siz short linkten bekliyorsunuz. Sonra size bir tane ekran geliyor. Oraya Türkçe dilini çevirirseniz daha iyi anlarsınız. Ondan sonra oradan <clears throat> tabletinize, Allah'ım benim sesime ne oldu ya? Tabletinize <clears throat> zarar verse bile, yani zarar verebilir dese bile indirin. Çünkü arkadaşlar hiçbir şekilde zarar vermiyor. Tablete güncelleme geldi. Neyse. İşte hiçbir şekilde zarar vermiyor arkadaşlar. O yüzden indirebilirsiniz. Gayet güzel bir oyun Minecraft zaten arkadaşlar. Ve o lafı söylemeyeceğim. Siz anladınız.
Oyun gittikçe ünlüleşiyor Minecraft. Şimdi bir dakika. Bir dakika dur. Dur bir dakika. Arkadaşlar, Rust dediğim oyunda aha da bu. Aslında bu grafiği işte. Şimdi arkadaşlar, söze bakılırsa bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Eğer benimle beraber Rust oynamak isteyenler 724 diye yazarlarsa eklenti sunucularından beni bulabilirler arkadaşlar. Orada 724 yazıyor. İşte 4x falan yazıyor. 4x mi 10x mi tam hatırlamıyorum. Arkadaşlar, herkese görüşürüz. Bay bay. Haydi bay bay.